Merhaba, sizi bugün kendi gezegenimizin belki de en yabancı yerine götüreceğim. Okyanusun en derin, en karanlık köşelerine. Hayatın, hani burada asla olamaz dediğimiz koşullarda bile nasıl filizlendiğini, nasıl var olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Hadi o zaman Pasifik Okyanusu'na doğru dalışa geçelim. Hedefimiz Mariana Çukuru'nun ta kendisi, tam on bir bin metre derinlik. Yani şöyle düşünün, Everest Dağı'nı alıp ters çeviriyoruz, okyanusun dibine koyuyoruz, yetmiyor, üzerine bir de bir buçuk kilometre daha ekliyoruz. İşte o kadar derin bir yerden bahsediyoruz. Ve bu derinlikte basınç inanılmaz bir seviyede, şu an hissettiğinizin tam bin yüz katı. Bu gerçekten akıl almaz bir kuvvet. Bunu gözünüzde canlandırabilmeniz için şöyle söyleyeyim, sanki tek bir santimetre kareye, yani tırnağınızın ucuna tam elli iki tonluk bir ağırlık biniyor. Normal şartlarda böyle bir kuvvetin hayatla uzaktan yakından alakası olmaması lazım. Her şeyi anında dümdüz etmesi beklenir. İyi de nasıl oluyor da burada bir şeyler hayatta kalabiliyor? İşte bugünkü büyük gizemimiz tam olarak bu. Hadi dalalım şu konuya. Tamam, gizemi çözmek için ilk adım, bu basıncın neden bu kadar ölümcül olduğunu anlamak. Yani fiziksel olarak tam olarak ne yapıyor da bu kadar tehlikeli? Şimdi, olay sandığımız gibi sadece fiziksel olarak ezilip büzülmek değil. Asıl mesele çok daha temel bir seviyede. Normalde su molekülleri hayatın devam etmesini sağlayan esnek bir ağ gibi çalışır. Ama bu inanılmaz basınç altında o ağ eziliyor, şekli bozuluyor. Ve işte o zaman yaşamın temelindeki bütün biyokimyasal süreçler durma noktasına geliyor. Yani bir hücrenin içindeki su adeta kendi düşmanına dönüşüyor ve hayatı imkansız kılıyor. Ama işte işin en tuhaf, en paradoksal kısmı da burada başlıyor. Bu imkansız dediğimiz hayatın olmaması gereken yer aslında canlılarla kaynıyor. Mesela karşınızda Mariana salyangoz balığı. Kendisi sekiz bin metreden daha derinlerde, yani o akıl almaz basıncın altında keşfedildi. Ve bilim insanları şunu fark etti, bu canlılar orada sadece bir şekilde hayatta kalmaya çalışmıyor, resmen gelişiyorlar, ürüyorlar, tam bir yuva kurmuşlar. Peki ama nasıl? Yani bu işin sırrı ne? Onları bizden bu kadar farklı kılan şey nedir? Gelin bu sorunun cevabını aramaya en bariz adaptasyonlarından, yani fiziksel yapılarından başlayalım. Evet, bu büyük gizemi çözmeye başlarken ilk ipuçları bu canlıların doğrudan anatomisinde, yani vücut yapılarında karşımıza çıkıyor. Şimdi bakın, bizler gibi karada veya sığ sularda yaşayan canlıların vücutlarında akciğerler gibi, balıklarda yüzme kesesi gibi hava dolu boşluklar var. Bu boşluklar o muazzam basınç altında anında içe çökerdi, patlardı. Derin deniz canlılarının en temel farkı ise bu. Vücutları neredeyse tamamen sudan oluşuyor. Yani içe çökebilecek, o basınçtan etkilenecek hava cepleri yok. Bu, hayatta kalmanın ilk ve en temel kuralı.
Tabii olay sadece hava keselerinin olmamasıyla bitmiyor. Mesela bizim gibi sert ve kırılgan kemikler yerine çok daha esnek, kıkırdaksı iskeletleri var. Hücre zarları bile farklı. Soluk ve basınç altında katılaşıp kırılmasın diye özel doymamış yağlardan yapılmış. Bütün bunlar harika adaptasyonlar, evet, ama bunlar sadece işin görünen kısmı. Asıl sır çok daha derinde, çok daha küçük bir ölçekte saklı. İşte şimdi işin gerçekten ilginçleştiği yere geliyoruz. Balığın bütününden uzaklaşıp mikroskop altına giriyoruz. Ta hücrelerin içine, asıl sihrin gerçekleştiği moleküler dünyaya. Karşınızda piezolitler, Yunanca basınç anlamına gelen piyezinden geliyor. Bunlar, hücreleri o ezici basıncın zararlı etkilerinden koruyan minicik organik moleküller. Yani derin deniz canlıları basınca karşı savaşmak için adeta kendi kimyasal süper kahramanlarını, kendi özel kalkanlarını evrimleştirmişler. Ve bu süper kahramanların içinde bir tane var ki o gösterinin asıl yıldızı, trimetilamin N-oksit. Kısaca T M O diyelim. İşte bu molekül derinlerdeki yaşamın anahtarı. Hatta o kadar önemli ki bir canlının ne kadar derinde yaşadığını vücudundaki T M O miktarına bakarak anlayabiliyorsunuz. Ne kadar çok basınç, o kadar çok T M O. Peki ne yapıyor bu T M O? Doktor Harrison Laurent'ın da dediği gibi adeta yapısal bir çapa görevi görüyor. Hani o basınçtan dolayı ezilip büzülen su molekülü ağları vardı ya, işte T M O o ağların arasına girip onları destekliyor, güçlendiriyor ve ezilmelerini engelliyor. Böylece su o inanılmaz basınca rağmen normal davranmaya devam ediyor ve hayatın kimyası tıkır tıkır işliyor. Ve işte size inanılmaz bir detay daha. T M O. Aynı zamanda balıklara o bildiğimiz karakteristik balık kokusunu veren molekülün ta kendisi. Evet, yanlış duymadınız. Dünyanın en derin yerinde hayatta kalmanın sırrı ile mutfaktaki balık kokusunun kaynağı aynı şey. Tamam, basınç meselesini çözdük diyelim ama bu canlıların işi bitti mi? Hayır. Çünkü bu ebedi gecede basıncın ötesinde başka devasa sorunlar da var. Zifiri karanlık ve tabii ki yiyecek bulma derdi. Düşünsenize, güneş ışığı yok. Dolayısıyla bitki yok, yani besin zincirinin tabanı yok. Bütün ekosistem yüzeyden aşağıya doğru yavaş yavaş süzülen ve deniz karı adı verilen organik döküntülere bağlı. Peki bu zifiri karanlıkta o yiyeceği ya da üremek için bir eşi nasıl buluyorlar? İşte burada da yine inanılmaz yaratıcı çözümler devreye giriyor. Mesela fener balığı gibi bazıları avlarını çekmek için kendi ışıklarını üretiyor. Üç ayak balığı gibi diğerleri titreşimleri hissetmek için yüzgeçlerini adeta birer radar gibi kullanıyor. Ya da iri gözlü gümüş balığı en ufak bir ışık parıltısını bile yakalayabilmek için devasa gözler geliştirmiş. Her biri karanlığa karşı kendi eşsiz stratejisini bulmuş. Peki tüm bu aşırı koşullar ve onlara uyum sağlayan bu inanılmaz canlılar bize ne öğretiyor? Buradan çıkarmamız gereken asıl ders ne?
Bu canlılar bilim dünyasında ekstremofil olarak adlandırılan bir grubun üyeleri. Yani biz insanlar için aşırı, yaşanmaz görünen koşullarda sadece hayatta kalmakla kalmayıp adeta keyif alan, gelişen organizmalar. Hatta daha da özele inersek bu derin deniz sakinlerine basınca olan bu sevgilerinden dolayı piezofil yani basınç seven deniyor. Onların varlığı bize aslında çok temel bir şey gösteriyor. Hayat için çizdiğimiz sınırlar sandığımızdan çok daha geniş. Dünyanın en zorlu, en acımasız ortamlarında hayatın bir yolunu bulduğunu gördükçe, yaşanabilir bir gezegen veya yaşanabilir bir ortam tanımımız da baştan yazmamız gerekiyor. Ve bu da bizi o büyük soruya getiriyor. Eğer hayat kendi gezegenimizin en cehennemi köşesinde bile böyle filizlenebiliyorsa, kim bilir evrenin başka hangi köşelerinde ne tür sürprizlerle bizi bekliyordur. İşte bu inanılmaz canlıların bize miras bıraktığı en kışkırtıcı soru bu.